Selamlar herkese, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bitexen Airdrop'undan kazandığımız ödülleri nasıl çekebiliriz? Bitexen Airdrop'una katılırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlarla ilgili kısa bir video çekeceğim arkadaşlar. Airdrop'a nasıl katılacağınızla ilgili de kısa bir bilgilendirme yapacağım. Çünkü adres onayında çok fazla sorun yaşayan insan oluyor. Biraz daha detaylı bir video olacak diyebilirim. İlk olarak açıklamalar kısmına bıraktığım referans linkine tıklıyorsunuz. Daha sonrasında sizi bu şekilde bir sayfa karşılıyor. Burada ad, soyad, e-posta adresini dolduruyorsunuz ve bir şifre oluşturuyorsunuz. Daha sonra buradaki kısımları tikleyip hesap oluştura tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir mail onayı geliyor ve mail onayını yaptıktan sonra kayıt işleminiz tamamlanmış oluyor. Sonrasında borsaya giriş yaptığınız zaman sizi bu şekilde bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Buradan insan ikonuna geliyorsunuz. Ayarlar kısmına tıklıyorsunuz. Sayfayı aşağı kaydırdıktan sonra buradaki bu 3 bilgiyi doldurmuş olmanız gerekiyor. Kimlik onayını, adres onayını ve müşteri tanıma formunu doldurmuş olmanız gerekiyor. Kimlik onayı için kimliğinizin önlü ve arkalı fotoğrafını çekiyorsunuz, gönderiyorsunuz. Adres onayı için sıkça soru geldiği için Telegram kanalımda da bu şekilde paylaştım. İkametgah adresinizi almak için ilk olarak E-Devlet'e giriyorsunuz. Arama kısmına ikametgah yazıyorsunuz ve yerleşim yeriyle başlayan bir seçenek var. Ona tıklıyorsunuz. Ardından aşağıdaki kutucuğu onaylayıp devam ediyorsunuz. Kime verileceğiyle ilgili kısımda kendisine basıyorsunuz. Daha sonrasında belgenin neden verileceği kısmındaysa kuruma ibrazı seçip açıklama kısmına da Bitexen yazıyorsunuz ve belgeyi indirip burada adresi onaylama kısmına gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bunlar onaylandıktan sonra müşteri tanıma formunu doldurmanız gerekiyor. Müşteri tanıma formunu doldurduktan sonra ödül anında hesabınıza yatıyor. Peki bu ödülü nasıl çekebiliyoruz? Ana sayfaya geldikten sonra burada zaten direkt alsat ekranı bizi karşılıyor. Burada hızlı alsattan alım satım yapmayın. İşlem ücretleri gerçekten çok fazla, buna dikkat edin. Sadece alsat kısmına gelin. Buradan işlem yapacağımız pariteyi seçiyoruz. Bizim işlem yapacağımız parite BTXN TR'ye. Çünkü ödül bize 20 BTXN olarak yatacak. Buradan arkadaşlar limitten veya piyasadan direkt olarak satış yapabilirsiniz. Limitten göstermek istiyorum. Şu an güncel fiyatı 6,69. Buradan limitten satış kısmına geliyorum. Limit fiyatı anlık olarak 6,69 aynı bırakıyorum. Miktara 20 yazıyorum. Buradan satış emrini giriyorum arkadaşlar. Satış emri sisteme girildi diyor gördüğünüz gibi. Ve gördüğünüz gibi satış emrim başarıyla gerçekleşti. Burada Türk lirası olarak bakiyem hesabımda yatıyor. Peki daha sonra ne yapıyorsunuz? Bu arada Bitexen tokenları cüzdanınızda çok fazla tutmayın bence. Çünkü fiyatı gerçekten çok fazla düşüyor. Ben şahsen direkt ödül geldiği zaman satıyorum ve Türk lirasına çeviriyorum. Daha sonrasında dilersen banka hesabıma çekiyorum. Daha sonra çekim yapmak için hesaplarım kısmından hesap özetine gelebilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bakiyenizi görebiliyorsunuz. Daha sonrasında buradan ilk olarak para yatırma kısmına gelmeniz gerekiyor. Çünkü para çekme işlemini yapmanız için Bitexen hesabınıza en az 1 lira yatırmış olmanız gerekiyor. Burada yer alan bankalardan 7/24 bir şekilde para yatırma işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunu yaparken şuna dikkat edin. Sadece kendi adınıza kayıtlı bireysel banka hesabınızdan yapmanız gerekiyor.
Ve bir diğer dikkat etmeniz gereken kısımsa işlem açıklamasına bu kodu kopyalayıp yapıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Bu şekilde bu IBAN adresini kopyalayıp mobil bankacılıkta istenen yere yapıştırıp ufak bir meblağ yatırabilirsiniz. 1 lira yeterli olacaktır. Bunu yatırdıktan sonra tekrardan hesaplarım kısmından para çekme kısmına geliyorsunuz ve buraya hangi adrese çekmek istiyorsanız o IBAN adresinizi yapıştırıyorsunuz ve istediğiniz miktarı giriyorsunuz. TR'ye çek dediğiniz zaman çekim emrini girmiş oluyorsunuz ve hesabınıza çok kısa bir süre içerisinde ödül yatmış oluyor arkadaşlar. Ayrıca referans linkini nasıl paylaşacağını da soran çok kişi oldu. Bu yukarıdaki banner'da beyaz Bitexen logosu var. Buna tıklıyorsunuz. Ardından gördüğünüz gibi burada sizin referans kodunuz yer alıyor. Bunu kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşarak da her başarılı referansınız için 20 Bitexen kazanmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. Yine herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmında sormaktan çekinmeyin. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.